Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Ordu Sportif Havacılık İhtisas Kulübü Başkanı Durmuş Şahin bizlerle birlikte olacak. Kendisiyle yamaç paraşütünü, tandem uçuşlarını konuşacağız ama öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Günaydın efendim.
Günaydın hocam, nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Sizleri sormalı.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi uçuşlardan bahsedeceğiz ama öncelikle yeni sezon başladı mı? Sezonun artık startını verdiniz mi? Vermediyseniz ne zaman verilecek?
Şu anda henüz hala veremedik. Yani havalar biliyorsunuz iyi gitmiyordu. Havalar iyi gitmediği için, daha yeni düzelmeye başladığı için. Yani bu hafta Allah izin verirse başlayacağız diye düşünüyoruz. Yani geçen hafta aslında başladık. 19 Mayıs'ta bir gösterimizi yapmıştık. O zaman güzeldi. Onun peşinde havalar uygun gitmedi. Şimdi bu hafta Allah izin verirse planlamamız o şekilde gidecek diye düşünüyoruz.
Evet. Şöyle meteorolojinin son tahminlerine baktığımızda güneşli havalar yine bizlerle birlikte olacak gibi duruyor.
Bu hafta evet, bu hafta hafta sonu öyle gözüküyor. Hatta bugünden birkaç gündür de havalar güzel gidiyor.
Evet.
Ama şey yok, ne diyeyim size, turist sayımız az. O yüzden o da bizim uçuşlarımızı etkiliyor tabii ki.
Evet. Muhtemelen bayram tatili 9 gün olacak. Bu süreç size bayağı yarayacaktır diye düşünüyorum ben.
İnşallah biz de öyle düşünüyoruz.
<laughs> Evet.
Yani bir aksilik olmazsa.
İnşallah. Hocam şimdi tabii uçuşları konuşacağız, tandem uçuşlarını konuşacağız ama öncelikle sizin ilk başladığınız zamana tekrar dönmek istiyorum. Genelde bu konuyu da değerlendiriyoruz sizlerle birlikte. İlk yamaç paraşütüne başladığınız anı, bu başlama motivasyonunu, nereden geldi bu heves, <laughs> bu heyecan, bu adrenalin? Önce oradan başlayalım.
Şimdi ben kendimi tanıtayım. Durmuş Şahin, Ordu Sportif Havacılık İhtisas Kulüp Başkanıyım. Bu serüvene 2013 yılında başladım. Yani sahilde gezerken kafamı gökyüzüne kaldırdığımda Ordu'nun gökyüzündeki güzelliklerini gördüm. Rengarenk paraşütleri. Dedim ben de bunu yapabilirim. Aslında bunun bir geçmişi vardı eski bir asker olarak.
Evet.
Kayseri Hava İndirme Tugayı'nda görev yaptığım için bir uçak atlayışım vardı bir tane. Onun peşine devam etmemiştim ama buradaki manzaranın güzelliğiyle bunu birleştirmeye karar verdim. 2013 yılında bu serüvenime Ordu Boztepe'de başladım. Yani bu şekilde devam etti hayatım.
Şimdi 2013 yılından bu zamana kadar baktığımızda çok sayıda uçuş gerçekleştirdiniz.
Yaklaşık 11. Evet.
Çok fazla uçuş gerçekleştirdiniz ama şunu merak ediyorum. Bu heyecan bitiyor mu? Her seferinde yoksa aynı heyecan, aynı telaşı yaşıyor musunuz? Nasıl bir duygu?
Bence hiçbir yamaç paraşütünün aynı heyecanı bitmiyordur diye düşünüyorum. Benimki öyle 11 yıldır bitmedi. Bitmeyecek de bu şekilde devam edecek bu hayatım. Yani her uçuşa çıktığımda aynı kalp atışım, aynı heyecanım, o günkü hava şartları, hep bunları düşünerek çıktığım için hiçbir zaman heyecanım bitmedi. Bitmemesini de hep temenni ediyorum.
O gökyüzünde, ordu semalarında olmak size neler hissettiriyor? Neler düşünüyorsunuz mesela uçuş yaparken?
Yani şu andaki mesela ben yamaç paraşütünden bahsedersem özgürlüğü bir kere hissediyorsunuz. Rüzgarı hissediyorsunuz. Kuşlar gibi özgür olmanın mutluluğu size ayrı bir Haz veriyor, tat veriyor.
Evet.
Bunlar çok önemli şeyler bir yamaç paraşütünde. Zaten bunları yaşıyorsanız siz bu işi seviyorsunuz demektir.
Geçtiğimiz yaz sizinle birlikte biz de uçuş gerçekleştirmiştik.
Evet.
Tandem uçuşu gerçekten de o gökyüzünde olmak müthiş bir duygu. Ki ben yükseklik korkusu geçtiğimiz yıllarda olan, hani bunu biraz biraz teleferikle atmaya çalışan bir insandım. Bu benim için de bir zirve tap noktasıydı. Gerçekten de ordu semalarında olmak, o ayağınızın altındaki ordu, deniz, o rüzgarı hissetmek dediğiniz gibi kuş gibi olmak aslında mükemmel bir duyguydu.
Ya bu ordunun aslında çok özel bir <clears throat> hem görüntüsü hem sembol haline gelen bir şey yamaç paraşütü. Sonuçta kalktığınızda yeşillik, deniz, doğa, manzara, şehir hepsi birleşiyor. Bunun birleşmesi de yamaç paraşütünde çok önem gösteriyor gerçekten orduda yani.
Evet. Şimdi bu yaza başlayacaksınız ama geçtiğimiz yazı biraz değerlendirelim istiyorum. 2023 yılı yazında yerli ve yabancı turistlerin ilgisi nasıl oldu? Yani beklentiyi karşıladı mı yamaç paraşütü?
Bizim evet beklentimizi karşıladı. Onun haricinde geçen sene 2023 yılında Ordu'da yine bir kulübümüz olarak, Ordu Sportif olarak bir ilki gerçekleştirdik. Festival yaptık. Bu festival bize daha da çok şey kattı aslında Ordu olarak.
Evet.
Yani yaklaşık 7 ya da 8 ilden arkadaşlarımız geldi. Farklı bölgelerden arkadaşlarımız geldi. Ordu'da ilk defa uçan arkadaşlarımız oldu mesela.
Evet.
Buraya hayran kaldılar. Bu festival bize daha da çok şey kattı. Yabancı ülkeden arkadaşlarımız da geliyor tabii ki. Yurt dışından gelenler var. Geldiklerinde bize ulaşıyorlar. Biz de onlara Boztepe'ler hakkında bilgiler veriyoruz. Uçması gereken bölgeler, koordinatlar, hangi taraftan uçacağı, nereden ineceği. Bu şekilde gelen bütün arkadaşlara yerli ve yabancı kulübümüz olarak, Ordu'daki pilotlar olarak elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki bu yıldan beklentiler neler?
Bu yıl tabii ki her senenin üstüne koymaya çalışıyoruz. Hem kulübümüz olarak hem Ordu olarak. Bu sene tekrar bir festival planımız var.
Evet.
Temmuz ayında. Şurada bir şey kalmadı. O festivale ayrıyetten geçen senekinin üstüne koyup bir tık yarışma koymayı planlıyoruz kulüp olarak. Bunu koyarsak Ordu'yu bir tık daha canlandıracağız. Buna eminim. Her sene Ordu daha da çok geliştiği için bu seneyi biz bir tık daha üst almaya çalışıyoruz. Ve bunun için de kulüp olarak elimizden gelen hepsini yapmaya çalışıyoruz.
Yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz yaz içerisinde bir yarışmaya da katılmıştınız. Yani sizlerle birlikte bir ekip katılmıştı.
Biz evet ekip olarak, kulübümüz olarak Erzincan'da bir yarışmada, evet Erzincan'daki bir hedef yarışmasında yamaç paraşütünün iki tane yarışmaları.
Evet, onun da detayını dinleyelim.
Bir tanesi mesafe, bir tanesi hedef yarışmasına katıldık.
Evet.
Orada kulübümüz olarak üçüncülüğü elde ederek Ordu'ya ilk kupamızı getirmiş olduk.
Bu yılda olacak mı böyle yarışmalara katılma?
Tabii ki her sene gittiğimiz gibi bu sene de gidiyoruz. Yani biz burada amacımız gittiğimiz illerde Ordu'yu tanıtmak. Farklı yamaç paraşütü pilotlarıyla irtibat kurup kaynaşmak. Amacımız bu. Bunun için de Ordu'da aynı festivali yapıyoruz aslında. Farklı insanları Ordu'ya davet edip Ordu'nun güzelliğini görsün diye. Biz de aynı şekilde farklı bölgelere gidiyoruz. Genellikle ben hep Güneydoğu taraflarına gidiyorum mesela.
Geçen sene Mardin'e gittim, Van'a gittim. Bu sene yine tekrardan mesela Van'a gitmeyi planlıyorum yarışmaya.
Evet.
Elimizden geldiğince farklı bölgelerde yarışmalara gidip farklı bölgeler tad almaya çalışıyoruz ki hep aynı bölgelerde uçmayalım. Her bölgenin farklı doğası ve doğa kendi güzelliği olduğu için.
Evet. Kendinizi de bundan mahrum bırakmak istemiyorsunuz.
Biz kendimizi de mahrum bırakmıyoruz aynı şekilde. Yani çünkü oradaki farklılıkları biz de yaşıyoruz.
<laughs> Evet. Sizin dediğiniz gibi Ordu'da da böyle bir yarışma ya da festival düzenlenmesi pek çok kişinin de buraya gelip yeni destinasyon merkezlerini keşfetmesi anlamına da geliyor. O yüzden de güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi destinasyondan bahsetmişken Ordu'da kaç tane destinasyon merkezi var? Yani turizm açısından yaz turizmine baktığımızda yamaç paraşütü önemli bir kısmını kapsıyor.
Evet.
Yeni destinasyon eklendi mi bu son bir yılda? Son durum nedir?
Ya aslında geçen sene çalışmalarımız olacaktı ama yapamadık. Hem kulübümüz hem işte işlerimiz hem yoğunluğumuzdan dolayı yapamadık. Ama bu seneki hedeflerimiz var. Önceliğimiz biliyorsunuz Yoros zirvesini açtık.
Evet.
Orayı bir kere hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bu sene bunu tekrardan, geçen sene yapamadık ama bu sene yapamayı planlıyoruz.
Hı hı.
İlk önce hedefimiz şu anda Yoroz'u planlamak. Yoroz'dan sonra zaten destinasyon olarak biz Çatalpınar'daki festivallere gidiyoruz. Çatalpınar'da yer keşfettik.
Evet.
Çatalpınar'da uçuşumuz gerçekleşiyor. Aybastı'da Perşembe Yaylası'nda tekrar gerçekleşiyor. Bu seneki festivalde tekrar orada bir yamaç paraşütü şenliği planlamamız olacak Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Çamaş'ta zaten eğitim tepemiz var. Çamaş olarak kattık. Farklı bölgeler aslında elde etmek istiyoruz ama doğa çok önemli.
Evet.
Kalkış ve iniş pisti. Kalkış ve iniş pisti yoksa yamaç paraşütü yok demektir. Biliyorsunuz Karadeniz engebeli bir arazi.
Evet.
Bunun için kalkış pisti yapılması ve iniş pisti yapılması gerekiyor ki yeni yerler keşfedebilelim.
Evet. Şimdi yeni destinasyon merkezi demek tanımadığınız bir alan demek ve uçuş gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Tehlikeli bir şey aslında. Peki yeni belirlediğiniz destinasyonda ilk kez uçarken hangi önlemler alınıyor? Yani neye göre uçuş sağlıyorsunuz?
İlk önce bir kere kalkış tepesinin önünün açık olması gerekiyor. Hava şartlarını keşfetmemiz gerekiyor. O bölgede uçmadıysak ilk önce meteoroloji ve havayı keşfetmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sonra kalkış pistimiz uygunsa, kalkış pistinden sonra en önemli olan alanlardan bir tanesi iniş alanı. İniş alanı yoksa zaten kalkış yapmanın bir anlamı yok.
Evet.
Yani belirli birkaç tedbirler var. Kalkış pisti, iniş pisti, meteoroloji. Bunlar. Bunlar uygunsa zaten o destinasyon bu işe uygun demektir.
Evet. Şimdi geçtiğimiz yıl içerisinde pistlerde yenilikler yapıldı var olan destinasyon merkezlerinde.
Evet.
Bazı bölgelerdeki sorunlar da çözüldü. Ancak pistleri şöyle genel anlamda değerlendirecek olursak hangi pistlerde hangi eksiklikler var? Hangisi tamamen yaza hazır?
Evet, Boztepe 2 sene önce tahminimce yapıldı diye düşünüyorum. Evet, 2 sene önce Boztepe kauçuk zeminle kaplanarak Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey talimatıyla beraber Boztepe kauçuk zemine kavuşarak çok güzel bir pist elde edildi.
Hı hı.
Zaten Türkiye'de de sayılı pistlerden bir tanesi ve biz bu konuda da çok memnunuz. Evet, iniş alanımız olarak iniş alanımız sıkıntı.
Bu konuya biraz değinmek gerekirse, evet, normalde bizim iniş alanımız teleferiğin oradaki kumsal alandı.
Sahile iniyoruz. <laughs>
Ama buradaki kumsal alan her sene gitgide gitgide deniz kenara yaklaştıkça iniş alanı yok. Şu anda teleferiğin yanında daraldığı için iniş alanı gerçekleştiremiyoruz.
Daralıyor o kısım.
Bu yamaç paraşütü için gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Bizim için de o şekilde. Onun için ikinci bir alternatif pistimiz var. Eski Ayışık'ın olduğu yerdeki kumsal alana iniyoruz. Ama bu sene işte bir proje hazırlayıp ya da görüşmeler yaparak, randevu alarak Sayın Ordu Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Gül Beyefendi'ye teleferiğin oradaki iniş alanıyla birkaç proje sunup oranın tekrar yapılması taleplerinde bulunacağız.
Evet. Peki inişte de böyle bir kauçuk zemin mi gerekiyor yoksa sahil, yani kumsal olması yeterli mi?
Kumsal alanın genişletip bize tahsis edilmesi yetebiliyor. Yani kumsal alanı biraz büyütüp mesela bir T şeklinde de denizle doldurup da yapılabilir.
Yani denizi biraz dolduracak.
Kumsal alanda da uzatılıp da yapılabilir. Bu şekilde de olabilir.
Anladım. Peki uçuş için hangi ekipmanlar gerekiyor? Şimdi sizler çekim de yapıyorsunuz o süreçte. Bunun yanı sıra diğer ekipmanlar lazım.
Şimdi
Hem ücretlerini alalım sizden. Mesela bir pilot hangi maliyetin altına giriyor?
bir yamaç paraşütüne ilk başta başlarken bir öğrenci olarak başlayalım.
Evet.
Single öğrenci, yani tek kişilik bir öğrenci. Zaten bu işe tek kişilik öğrenci olarak başlıyorsunuz. Kendinizi ilerlettiğinizde, belgelerinizi tamamladığınızda artık tandeme geçmiş oluyorsunuz. Ama biz şu anda burada ilk başta, yani buradaki arkadaşlara bilgi vermek gerekirse, tek başına uçacak bir öğrencinin 0-1 takımdan bahsedersek 0-1 takım, bunun da mark dediğim gibi ikinci eli ve sıfırları var. 0 3500 euro üzerinden, yani dolar euro arttıkça malzemenin fiyatı artıyor. 0-1 takımın şu andaki single malzemenin fiyatı 3500 euroya yakın bir para yapıyor. Ama biz dediğim gibi yeni bir öğrenci başlayacağı zaman sıfır almak isteyene sıfıra yöneliyoruz. İkinci el almak isteyene ikinci ele yönlendiriyoruz. Bunu da dediğim gibi tabii ki bunun içinde kanat başlıyor.
Yani ikinci el imkanı da var bu noktada.
Kanat bizim kubbe dediğimiz, harness dediğimiz oturduğunuz koltuk, yedek paraşütü, kaskı, telsizi, dış çantası hepsi tam takım olmak şartında zaten. Tam takım olmadığı sürece zaten bu sporun hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet, yapabilmeniz için hepsinin olması gerekiyor. Hocam peki uçuşun süresi ne kadar oluyor? Mesela destinasyon merkezine göre uzayıp kısalıyor mu ya da hava durumuna göre, şartlara göre nasıl bir süreç oluyor?
Tabii ki Türkiye'nin her bölgesinde farklı uçuş bölgeleri olduğu için orada değişiyor.
En uzun ne kadar?
Benim en uzun Osmaniye'de olması lazımdı.
Belirleyebildiniz mi şu an?
4 saate yakın bir uçuşum gerçekleşti.
Siz ciddi misiniz? 4 <laughs>
Evet, belge alacağım zaman mecburen belli bir saatler var. Bu saatleri tamamlamanız gerekiyor. Havada, evet, 4 saat boyunca havadaydım.
4 saat boyunca havadaydınız. Yanlış anlamıyorum değil mi? <laughs>
Çünkü o saati tamamlayamadığınız sürece belge almaya kazanamıyorsunuz.
Uçaklar bile o kadar durmuyor hocam. Ne yaptınız siz?
Bizde öyle.
<laughs>
Şimdi Ordu Boztepe'den bahsedersek, Ordu Boztepe 530 rakımlı bir tepe olduğu için kalkış ve iniş pistinin mesafesi ortalama 10 dakika.
O gün hava iyidir, güzeldir, çalışır. Bizim tabiri caizse dediğimiz yelken olur.
Evet.
Termik olur. Termik pek Ordu'da olmaz ama olduğu zaman bunları kullanırsak, yani yelkende rüzgarı kullanıyoruz. Tepeye vuran rüzgarın geri gelmesiyle beraber bizi yükseltiyor. Ordu'da da yaklaşık 1,5 saatlik bir uçuşum var. Devam edebilirdim ama devam etmedim. Ordu'da da 2 saate yaklaşık uçuş yapabilirsiniz ama o günkü hava şartları uygun olursa bu.
Evet. Peki diğer destinasyon merkezlerine baktığımızda Ordu için söylüyorum bunu. Nereler var? Ne kadar sürüyor mesela oralarda?
Ya
Yason dediniz, hani farklı noktalar var. Buralarda ne kadar sürmesi planlanıyor?
hemen hemen oralarda aynı şekilde dediğim gibi tepenin yüksekliğine bağlı bu. Tepenin yüksekliğine bağlı ve havaya bağlı. Mesela Çatalpınar'daki benim uçuşlarımdan bir tanesi 30 dakikaya yakın uçmuştum. Niye? Hava o gün uygundu, güzeldi.
Evet.
Oradaki destinasyon normalde havanın biz uçuş yapacağı süre 5-10 dakika bir şeyken ben 30 dakikaya tamamladım. İnişe gerçekleştirdim bu şekilde.
Evet. Şimdi tandem uçuşlardan biraz daha bahsedeceğiz.
Tabii ki.
Tandem uçuşlar bir pilot ve bir uçmak isteyen kişi <laughs> olunca iki kişilik bir uçuştan bahsediyoruz tandemde.
Evet, yolcu olarak.
Ama tandem uçuşu yapmak isteyen, bir yandan da yamaç paraşütünden korkan, işte yükseklik vesaire pek çok korkusu olan vatandaş oluyor. Siz bu konuda vatandaşların içini rahatlatmak adına ne söyleyeceksiniz?
Şimdi biz tandemde tabii ki Ordu Boztepe 2 yıl önce bir ihaleye vererek bir firmaya geçti. Firma üzerinden aldı. Artık Ordu Boztepe'de firma üzerinden uçuşlar gerçekleştiriliyor. Ama yaklaşık ben 11 yıldan beri Ordu'da uçuş gerçekleştirdiğim için bir sayfam var. Sayfamdan bana ulaştıkları zaman elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tandem Türkiye'nin her yerinde zaten yapılabilen bir spor. İki kişilik uçuş zaten. Pilot ve önde yolcu zaten burada ekranda da gördüğünüz gibi.
Evet.
Korkusu olanlara bizim önceliğimiz şu. Gökyüzünü tadın, gökyüzünü yaşayın. Kendinize özgüveniniz gelsin. Çünkü bunu bir kere yapıyorsunuz hayatta.
Evet.
Genelde her gelenler yapılacaklar listesinden bir liste oluşturuyorlar. Muhakkak yamaç paraşütü vardır. Bence her insanın yapılacak listesinde bir yamaç paraşütü vardır. Çünkü bize geldiklerinde de aynı şekilde iletiyorlar. Yapılacaklar listesinden yamaç paraşütünü yaptık ve çıkarttık. <laughs> Biz bunun için çok mutlu oluyoruz. Biz korkmamaları için Ordu Boztepe hakkında ilk önce bir briefing veriyoruz. Tepeyi gösteriyoruz. Tepeden yapması, kalkmadan önceki yapması gerekenleri ve inişte yapması gerekenleri. Bu şekilde. Normalde yamaç paraşütünün doğasında şu vardır. Havadaki istatistiklere göre tehlikesi %1'dir. Yamaç paraşütünün tehlikeleri kalkış ve inişte ve havadaki akrobasi hareketlerden kaynaklanır. Bu da zaten bilinçli bir pilotla gerçekleştiği için sorunsuz bir şekilde kalkış ve inişle beraber sorunsuz bir şekilde uçuşu tamamlayabiliriz.
Evet. Biz sizinle birlikteyken gayet güzel. Sadece bir ara böyle bir rüzgar bizi savurur gibi oldu ama siz tabii çok tecrübeli olduğunuz için bu noktada <laughs> ben korkmamıştım.
Şimdi dedim ki yamaç paraşütü rüzgara göre hareket ettiği için kalkışta rüzgar çok iyiyse zaten birkaç adımda koştuğunuz zaman siz bizim önümüzde olduğunuz için biz paraşütü çektiğimizde bir iki adım bizi geri aldığı için siz oturmayacaksınız, ayakta kalacaksınız.
<laughs> Evet. Evet.
Siz koşunuzu tamamladığınız zaman biz arkadan koştuğumuz zaman zaten çok kolay bir şekilde kalkabiliyoruz.
Evet.
İnişte de aynı şekilde. İnişe geçtiğimizde siz bir tık ayakta olacaksınız. Biz bir tık ayakta olacağız. Kuş gibi sizi indireceğiz. Bu kadar basit bir spor aslında. Basit ama pahalı bir spor gerçekten.
Evet, gerçekten de öyle. Birazdan Onun da yine fiyatına da değineceğiz, pahalı bir spor olduğu için de. Ama şuradan devam edelim istiyorum. Pilot olarak başlamak isteyenler bu serüvene hangi aşamalardan geçiyorlar? Hangi eğitimleri alıyorlar?
Şimdi ilk önce iki türlü bir eğitimimiz var. Yer eğitimi ve teorik eğitim diye ikiye bölünüyor. Yer eğitimi zaten biz burada sahilde pilotun, yani öğrenci arkadaşın kanadı tepesinde tutması ve kanat hakimiyetiyle başlıyor. Teorik eğitim derslerle beraber devam ediyor. Teorik eğitimi tamamladığımız zaman, yer eğitimini tamamladığımız zaman pilot arkadaşlar ufak bir sınavdan geçiyorlar. Ne öğrenmişler, ne öğrenmemişler ya da öğrendiklerini bize aktarmaları gibi. Bildiğiniz okul gibi düşünün yani. Bunun okulları var zaten Türkiye'de. Teorik eğitimi tamamladıktan sonra, yer eğitimi tamamladıktan sonra yazılı sınavda arkadaş başarılı olduktan sonra biz alçak tepe uçuşlarına geçiyoruz. Yani bir pilotu ilk başta eğitimini tamamladıktan sonra yüksek bir tepeden uçurmuyoruz. Burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yeni başlayan bir öğrencinin yaklaşık 300-330 metrelik bir tepeden uçması gerekiyor ki o anki heyecanı, eğitimden aldığı komutlara uyuyor mu, uymuyor mu diye keşfedilmesi gerekiyor. Evet, onun için yani Ordu'da böyle bir destinasyonumuz olmadığı için mecburen Samsun'a gitmek zorunda kalıyoruz.
Görebilirsiniz diye bunu aslında.
Yani biz burada öğrencilerimizi yetiştirdiğimizde alçak tepe uçuşları için Samsun'a gidiyoruz. Samsun'da uçuşlarını gerçekleştirdikten sonra Ordu Boztepe'den uçuşlarını gerçekleştiriyor.
Olur aldıktan sonra yani.
Evet.
Evet. Peki şu an kaç öğrenciniz var?
Bu sene yeni başlayan öğrencimiz yok ama geçen sene yaklaşık 12-13 tane öğrencimiz oldu.
Evet.
Yani biz buna şöyle yapıyoruz aslında. Kulübümüzün sayısı geçmiş dönemlere baktığımızda 30-40 iken şu anda 60-70'i buldu. Bu da bizim için de Ordu için de büyük bir tecrübe. Şu anda sezon açılmadığı için de öğrenci olarak talep almıyoruz.
Evet.
Yani öğrenci olsa bile şöyle, Türkiye'de farklı biliyorsunuz kurumlar var. Buradan eğitim alıp arkadaşlar Ordu'ya geliyor. Ordu'ya geldiklerinde yine bize ulaşabilirler. Kulübümüze ulaşabilirler. Biz onlara uçuşları için elimizden gelen bütün yardımları yapmaya hazırız zaten.
Evet.
Yani bizden eğitim almaları şart değil. Ya da bizimle beraber bu yola dışarıdan eğitim alıp Ordulu olan arkadaşlarımız var mesela. Buraya geldiklerinde bize ulaşırlarsa biz onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya hazırız.
Evet. Gelelim bu yazki fiyatına. Pahalı bir spor dedik. Bu yazda tabii o da nasibini alacak bu pahalılıktan, ekonomi şartlarından.
Evet. Ekonomi, evet, ekonomi mecburen etkileyecek, etkiliyor da.
Evet.
Yani geçen sene 2000-2500 olan bir fiyat bu sene 3500 lira civarında olacak.
Evet.
Bunun içinde fotoğraf videosu da dahil olmak üzere ki fiyatımız 3500 lira civarında bir fiyat.
Siz fotoğraf ve video dediniz. Onunla ilgili de kısa bir detay alalım. Nasıl yapıyorsunuz bu çekimleri?
Bunun için zaten aksiyon kameralarımız var, GoPro'larımız var, 360 çekimlerimiz var. Zaten bunları biz temin ediyoruz. Bizimle beraber uçuş gerçekleştirdiğinde zaten bu yolcu elinde oluyor. Bir yere kadar yolcular tutuyor. Ordu manzarasına geldiğinde biz pilot olarak farklı açılardan fotoğraf, video almak isteyenlere bunları kendi ellerine alarak manzara şeklinde, benim özellikle bu şekildedir zaten.
Evet.
Manzara aşığı insanlar var. Onlara hangi açıdan fotoğraf, video çıkartırız diye onun için çalışıyoruz daha çok. Bu şekilde yani aksiyon kameraları, GoPro'lar, 360'larla beraber çekimlerini inişi yaptıktan sonra telefonlarını özel aparatlarla yükleyerek teslim ediyoruz.
Sizin şimdi havada yapmış olduğunuz çalışmalara, etkinliklere baktığımızda bazen farklı farkındalık haftalarında, günlerinde yaptığınız çalışmalar var.
Evet.
Geçtiğimiz yıllarda görme engelli vatandaşlarla bu heyecanı yaşamıştınız yanılmıyorsam. Bununla ilgili deneyimlerinizi paylaşmanızı istiyorum. Neler hissettiniz?
Benim bu şekilde yaklaşık 3-4 tane uçuşum var. Bir tanesi full yürüyemeyen engelli arkadaş. Bunun için tabii ki bir ekip olmanız gerekiyor. Ekip bütünlüğünüz varsa bu iş her zaman uygulanır. Hiç yürüyemeyen bir engelli arkadaşımızı uçurduk. Bunun için ta yurt dışından ulaştılar bize. Yurt dışından teklif geldi. O şekilde ulaştık arkadaşımıza. Şu an ekranda görmüş olduğunuz yine benim görme engelli bir arkadaşımız.
Evet.
Onun uçuşunu gerçekleştirdim. Biz bu şekilde...
Siz bir yandan anlatmıştınız da şu anda şuradan geçiyoruz, buradan değil mi?
Evet, bir önceki videomda vardı.
Uçuşta öyle hatırlıyorum.
Evet. Evet, bir önceki videomda, şu videomda mesela şu anda Ordu manzarasını anlatıyorum. Şuradan geçiyoruz mesela.
Evet.
Altımızda şu var. Teleferin oradan geçiyoruz. Onlar bize evet görmediklerini söylüyorlar ama o rüzgarı hissetmeleri, o duyguyu yaşamaları onlar için çok gurur verici bir şey. Bizim için de aynı şekilde.
Evet.
Biz bunları Ordu'da bu farkındalıkları yaptıkça gerçekten hem turizm açısından hem onlarla beraber çok güzel yerlere gelmeyi planlıyoruz ve çok güzel yerlerdeyiz de bu şekilde.
İnşallah. Siz ulusal medyaya da konu oldunuz havada tıraş yapmanızla.
Evet, çok yıllar yıllar öncesine dayanan bir TV programında böyle bir teklif gelmişti.
<laughs> Evet, öyle etkinlikleriniz de oluyor. <laughs> Buna benzer yeni bir plan var mı peki bu yılda?
Ne yaparız derken ya artık şöyle zaman geçtikçe, yaş geçtikçe bazı şeyleri ertelemek zorunda kalıyoruz. Aslında çok çılgın şeyler yapmak istediğim bir projem var ama onu biraz sürprize bırakıyorum. Sadece bir tüyo vereyim. Bisiklet diyeyim size.
Ya havada.
Evet, bir planım var.
Evet.
İnşallah bu sene gerçekleştirebilirsem yine bir farkındalık olarak Ordu Boztepe'de farkındalığın ilkini yapmış olacağız.
Hadi bakalım inşallah bizler de haberini yapmak için orada olacağız hocam.
İnşallah.
Şimdi yayınımızın da son dakikalarına giriyoruz. Özellikle yerli ve yabancı turistlere çağrılarınız neler olacak yamaç paraşütü yapmak isteyenlere?
Ben yerli ve yabancı turistlere olarak, Türkiye'deki tüm arkadaşlar olarak yani bizimle beraber bu serüvene, bu yola devam etmek isteyen arkadaşlarımızı hem kulübümüze hem Ordu'ya uçmak için davet ediyorum. Korkularının üstüne giderek, korkularını yenerek bize ulaştıklarında, bu duyguyu yaşadıklarında zaten bu hazzı alıyorlar. Ben şunu hiçbir zaman duymadım. Tandem olarak örnek veriyorum. Uçup indiğinde ya ben tekrar bu sporu yapmayacağım diyeni hiçbir zaman görmedim. <laughs> Hep şudur. Ben bu işi yapacağım, ben bu işi yapmak istiyorum. Gerekirse tekrar uçalım. En korkan insanı bile gördüğümde tekrar hocam uçmaya gidelim mi diyorlar. O yüzden tüm arkadaşlar bence korkularını yenip hayallerine kavuşmalılar.
Evet.
Yani yapılacaklar listesindeki eksilerini silmeleri gerekiyor bence.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Tüm yerli ve yabancı turistleri de Ordu'da yamaç paraşütü yapmaya davet edelim böylelikle. Evet sevgili izleyenler, bu haftada programımızın sonuna geldik. Yeni haftada tekrar görüşmek dileğiyle pazartesi günü saatler 8.30'u gösterdiğinde yine Ekran Gazetesi ile karşınızda olacağız. Ancak bu haftalık bu kadar. Sizlere mutlu hafta sonları diliyorum.